Oo, süper kesiyor ya. Bir de şuna bakalım. Evet, şurada şöyle tutuyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kesti. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elimde olan Pirge şef bıçağıyla daha önceden almış olduğum tefal bıçaklarını karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Kesim testini yapmak istiyorum ve tasarım farklarını da biraz göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu Pirge'nin giriş seviyesi bir bıçağı değil. Birazcık daha orta seviye. Birazdan göstereceğim. Bunlar giriş seviyesi bıçakları. Ekonomik modu olanlar da vardı. Eko diye geçiyor. Aslında onları kıyaslamak daha iyi olurdu ama benim yok şu an. Sadece kesim ve tasarım farklarını biraz olsun göstermek istiyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Pirge'nin bıçağından başlayalım. Evet. Şu şekilde bir kutuyla geliyor. Evet, şurada logosu var. Bu şekilde korumalı. Açalım. İçerisinden şöyle bir bıçak çıkıyor arkadaşlar. Pirge Elite. Dediğim gibi giriş seviyesi değil. Birazcık daha premium hissi var. Evet, şuradan açalım. Evet, bu şekilde bıçak korumasıyla gelmesi gayet güzel. Hani işimiz bittiği zaman buraya tekrardan koyar mıyız? Daha iyi olur koyduğumuz zaman. En azından çekmecenin içinde durur. Ama bu şekilde de yani çok fazla pratik olmuyor ama şu şekilde olsa ağız kısmında bir koruma daha hızlı ve pratik olacakmış. Pirge şu şekilde bir koruma yapmış uç kısmının batmaması için. Bu yeterli mi? Bence yeterli değil. Bu Pirge'yi eleştirdiğim bir nokta zaten. Made in Turkey, Türkiye'de üretilmiş bir bıçak. Sap kısmı hissiyatı güzel, tasarımı da güzel. Bu şekilde bir katman katman işlemesi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada Selçuklu motifleri var.
Made in Turkey. 32.160 gibi bir seri numarası var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. 4116 çeliği olduğunu biliyorum ben bunun. Arkadaşlar ağız yapısı düz olarak aşağı iniyor gördüğünüz gibi. Yani şurada herhangi bir kesik yok yani. Tefal bıçaklarında var. Onu biraz sonra size göstereceğim. Sağlam bir yapısı var. Full tang bir bıçak. Yani full tang nedir? Şuradan şuraya kadar komple metal bıçak uzunluğu metal. Yani şurada bir yerde kesilmiyor sapı. Bu yönü de güzel. Fiyat olarak da 160 lira bandında. Orta halli bir bıçak arkadaşlar. Sağlam bir bıçak. 3-4 aydır kullanıyorum ben bıçağı. Şimdilik kutusuna koyalım. Arkadaşlar zaten ben bunu kanalda tanıttım demiştim. Şurada bir yerde ben bir link koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ama kesim testi yapmamıştım orada. Bir de pirge ile karşılaştırma yapmamıştım. Bu videoda zaten bunları yapacağım. En güzel yanı böyle bir korumalı ağız kısmının gelmesi demiştik. Bununki full tang değil arkadaşlar. Şuraya kadar falan geliyor. Uzun değil yani. Evet. Bu şekilde. Ben yine bu şekilde. Evet, biraz sonra bunlar kesim testini yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz şey yapalım. Bu bıçağın şöyle şu tarafında böyle bir Skandinav ağzı gibi bir ağız açılmış. Bir de ufak kesme ağzı var. Tam şurada. Çok ufak şurası. Bu şef bıçağı, yani Pirge'nin şef bıçağında yoktu. Pirge Elite'de. Diğerlerine var mı bilmiyorum. Ve şuradaki et kalınlığı hep aynı. Ama o Pirge'de gördüğünüz gibi şuradan başlıyor. Şu şekilde şuraya kadar inceliyor. Ve bahsettiğim gibi şurada böyle bir Skandinav ağız yapısı yok. Sadece küçük bir kesme ağız yapısı var. O şekilde yani arkadaşlar.
Artık fazla uzatmadan videoyu kesme işine başlayalım. Bakalım. Tefal'in bu giriş seviyesi bıçakları Pirge'nin orta seviye elit şef bıçağını zorlayacak mı? Evet arkadaşlar. Şunları da koyalım. Evet. Tahtamızı alalım. Önce neyden başlayalım? En kolayından başlayalım. Salatalık, yumuşak bir sebze. Öncelikle şu santokudan başlayalım. 12 santimetrelik. Evet arkadaşlar, zoomladık orayı. Şimdi başlayalım kesmeye. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Evet. Önce bir şef bıçağın tutma şeyini yapalım. Şu şekilde tutulduğunu düşünüyorum. Şöyle de olabilir. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kesiyor. Şurada gördüğünüz gibi oluklar var. Bu oluklar güya bunların yapışmasını engelliyor diye yapmışlar. Ama çok bir yararı olduğunu düşünmüyorum. Yine de yapışıyor arkadaşlar. Bu şekilde, evet, bu şekilde kesiyor. Şimdi şuna geçelim. Bu daha çok erkeklere hitap eden bir boyu var arkadaşlar. Büyükçe bir bıçak. Evet, mutfakta çok da fazla vakit geçiren biri olmadığım için ancak bu kadar kesebiliyorum. Yavaş. Evet arkadaşlar, bu tabi yumuşak bir meyve sebze olduğu için bu şekilde. Şimdi elimize şef bıçağımızı alalım. El oturması falan gayet güzel. Evet. Boyutu da hemen hemen aynı diğeriyle. Evet arkadaşlar. Bu da gayet güzel kesiyor.
Evet, bu şekilde salatayı kesiyor. Şimdi arkadaşlar elmamıza geldik sıra. Evet, elmamıza geldik. Elmamızı ortadan ikiye bölelim. 12 santimetrelik santoku bıçağımızı alalım. Evet, şurada şöyle tutuyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kesti. Bir tane de şöyle keselim. Evet. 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 Çok güzel. Bir bıçak. Evet. Tabii bundan yapamazsınız. Bu meyve bıçağı olmadığı için. Sadece kesmek için. Gayet güzel kesiyor arkadaşlar. Evet. Elma dilimleri bu şekilde rahat rahat kesilebiliyor. Şimdi de şundan keselim. Elma arkadaşlar çok da yumuşak değil. Sert bir meyve. Ona rağmen gayet güzel kesiyor. Evet, şimdi buna geçelim. Ayıralım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şef bıçağımız iş yapıyor. Şimdi biberlere gelelim. Şef bıçağıyla devam edelim. Pirge'nin elit modelindeki şef bıçağı. Atalım. Biber serttir arkadaşlar. Biberi her bıçak kesemez. Kesse de hızlı kesemez. O yüzden evet. Şu an gördüğünüz gibi alnının akıyla çıktı pirge. Şimdi küçük şef bıçağıyla yapalım.
Evet arkadaşlar. Bu daha güzel kesiyor ya. Özellikle bayanlar için. Çok harika, pratikmiş bu bıçak. Allah Allah. Şimdilik bunu bir de yapalım. Zevkli geldi bana bak bu. Evet. Oo, süper kesiyor ya. De şuna bakalım. Evet arkadaşlar. Burada en iyi performansı sağlayan şu küçük oldu ya. Bu hoşuma gitti. Evet. Birazcık karıştı ortalık ama sizler için arkadaşlar. Her şeyi sizler için yapıyoruz burada. Test falan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Her türlü meyve sebzeyi burada deneyerek bıçaklar hakkında bilgi sahibi olduk. Evet, tekrardan büyük bıçağımızı alalım. Patates genelde nasıl doğranır? Diyelim ki biz patates dilimi yapacağız. Kabuğunu soymuş kabul ediyorum arkadaşlar. Kabuğunu şu an soymak istemiyorum. Şöyle patatesimizi ikiye böldük. Kabuğu soyulmuş vaziyette düşünün. Şimdi patates kızartması yapacağız. Şöyle. Şöyle diyelim. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi tam bir kızartmalık oluyor bunlar. Şimdi şeye geçelim. Diğer Tefal'in büyük şef bıçağına geçelim. Evet. Gayet güzel. İşini yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunlar da tamam. Evet. Şimdilik küçük santokumuza geçelim. Ben bu santokuyu sevdim ya. Evet. Şöyle bir Yapalım. Bir tane de şöyle. Şunu sonra da yaparız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Boyuna göre gerçekten çok güzel işler başaran bir bıçakmış bu. Ben bunu ilk başta küçümsemiştim ama hiç de öyle değilmiş. Beğendim yani şu bıçağı. İyi kesiyor. Ele de iyi geliyor. Şunlar da çok kötü değil. Bunlar da çok güzel. Biraz daha keselim arkadaşlar. Evet. Diyelim ki daha küçük böyle şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir de şundan yapalım. Arkadaşlar şunu bayıldım ben buna ya. Çok oturaklı bu ya. Oh. Evet arkadaşlar, şeylerimiz böyle. Bıçaklarımızın kesme testleri. Siz hangisini isterseniz alabilirsiniz. Fiyat bantlarını tekrar edeyim ben. Şu 49 liraydı. Şu 59 liraydı. Piyasada nedir bilmiyorum. Ben bunları BİM'den almıştım. Bunu tanıttığım video var yukarıda bir yerde, linkini bıraktım zaten. Şunu da 160 lira gibi bir fiyata aldım. İnternet üzerinden getirttirdim. Pirge'nin elit modeli. Et kalınlığını gördüğünüz gibi şu daha kalın. Şurada bir tane, iki tane ağız açımı var. Biri 1 santim, 1,5 santim civarında. Bir de daha küçük. Bu şekilde arkadaşlar, yani şunda oluk var. Ama ne kadar iş yapıyor onu bilmiyorum. Bıçaklarımız bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.